Berkay gerçekten motor falan yapıyor bu arada uçağı daha bitirmediyse Berkay.
Yukarıda.
Dur işler ciddileşti.
Motor da yapabiliyorsun. Bir pervane yapıp
Berkay yeşil ekrandayız. Aha abi şuna bakar mısın bak.
Evet.
İşte bu şerefsiz arkadaşımdı. Bu var ya bu. Bu yemin ediyorum sana bak e, Han Solo, Han Solo gibi uçuyor. Aynen öyle ya.
Ama bak o ilk katlamanı iki kere yaptım, görüyor musun? Uçağın önü şu an daha ağır ve attım mı o şey
Berkay uçur bakayım.
Göremezsin ki kameranın önüne.
Berkay ayağa kalk, kameraya doğru uçur.
Mikrofonun kapalı Berkay.
Mikrofonun kapalı.
Mikrofonum kapalı. Ayağa kalkıp kameraya doğru mu uçurayım?
Heh. Aynen bir böyle endamını da görmüş oluruz hemen.
Dur.
O tişörte bir ütü lazım, onu da sana bir söyleyeyim.
Ay, ayağa, ayağa kalk. Tişörtü öylesine geçirelim. Üstüne bir şey yok ya.
Bu s bak ama bu savaş uçağı, F on altı bu. Alp senin yaptığın yolcu uçağı. Hayda
Bak
Ya bu da
Bu ne?
<unintelligible>
uçmadı abi.
gördün mü, bu geri geldi. Ama şey.
Abi bir dakika, aynadan gördüm, bu kötü uçtu. Sen o arkadaşım değil misin? Sende görüntü var, işlev yok.
Hayır bak. Sert fırlatmadığın için. Odada yer yok ki. Yuvarla hafif atıyorum ya o yüzden.
Sen ters fırlatma ne? Beyblade mi oğlum bu? Ters fırlatma ne? Of, öyle yapma.
Hayır sert, ters değil lan, sert sert.
Ha pardon. Ha tamam.
Bir şey fırlattım mı çak diye gidiyor da şey yok.
Ya o kadar sert ben de fırlatsam benim uçağım da kaybolur.
Mesafe yok. Hayır hayır.
Al al. Al.
Gitmez, gitmez.
Oha geri geldi.
Abi bir dakika bir dakika. Ben sana şu kamerayı geniş bir yere çekiyorum.
Akıllı uçak sistemi.
Bir dakika.
Akıllı uçak sistemi izle bak.
Dur.
Oğlum, oğlum
Dur.
Bu muhabbet
uçağa
Biz
nasıl buraya geldi?
<gasps> bumerang yapmışım ben.
dur. Biz biz seninle bu işi çözeceğiz.
Onun <laughs>
<laughs> Abi
Dur.
<unintelligible>
bumerang.
Sana gibi geliyor uçak. Böyle bir şey olabilir mi? Sağdan attım.
<laughs> Bumerang yapmışsın.
Bu sefer bozuldu. Aerodinamisi gitti abi. Nazar değdi.
Kazalı o artık o. Tramer kaydı oluştu onun.
Bir daha.
Ben, ben bu işi çözmeye geldim bir dakika.
Yalnız. Aha.
Abi Berkay telefondan geldi. Üşenmeyip salona falan çıkacak galiba.
Tabii tabii.
Abi vallahi geri geliyor bana.
Bir dakika.
Akıllı uçak sistemleri.
Bak Alp, o yaptığın uçağı ilk başta böyle katladın ya ucunu bir kere.
Tamam.
Öldü.
Onu bir daha katlayıp sonra yaparsan ucunu böyle ağırlaştırıyorsun ve
Görüyor musunuz mu?
Berkay göster.
Dur bir dakika.
Sağ ol abi, sen yapsana bu kadar konuşacağın o zaman bir uçak.
Saatullah.
Ben şimdi eve gideceğim birazdan, sinirlenmek üzereyim ben.
Bak dur, kamera açtım size. Görüyor musunuz bir dakika?
Ha göster.
Kamerayı çevireyim mi? Bak kanka Allah aşkına açı yok ya bak. Şöyle attım mı? <laughs> Yer
Ee uçmadı.
Ya ben
space yok. Gidiyor ama şeye gidiyor.
<unintelligible>
Yukarı sağa sola doğru git mesela.
Space mi yok dedi sen az önce.
Evet, Space Endüstrileri
Bak
Abi yok yok.
Berkay.
gidiyor.
Yok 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 yok.
Şeye doğru gidiyor.
Sen o arkadaşım değilsin.
Geri dönüyor seninki.
Kanka dümdüz pürüzsüz bir şekilde gitmesi lazım bak bu uçağın.
Kanka onun için rüzgar olması lazım.
Benim arkadaşım bak benim arkadaşım öyle yapıyordu.
Evine gel. Sana.
Nereye oğlum, dışarı atma uçağı.
Gel gel gel.
Berkay bizi nereye götürüyor?
<laughs> Birader deli.
<laughs> Dur internet gitti.
Sana.
Bak Alp ben şimdi A, camdan at.
İnternet gitti Berkay.
Dümdüz gider uçak. İzle kanka.
Ne oldu? Bir şey oldu ama hadi bakalım.
Balkondan aşağı.
Adres adres bulundu abi.
Uçtu gitti kanka. Bir daha da göremezsin.